Merhaba teknoloji severler. Bugün sizlere Apple'ın en yeni ve en güçlü amiral gemisi iPhone on altı Pro Max'ı tanıtacağım. Bu cihaz, üstün performansı ve dikkat çeken tasarımı ile teknoloji dünyasına damgasını vuruyor. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın, çünkü bu tarz içeriklerle her zaman karşınızdayım. Ekran ve tasarım. iPhone on altı Pro Max'in altı nokta dokuz inçlik OLED ekranı, tam anlamıyla bir görsel şölen sunuyor. F H D çözünürlükte bin üç yüz yirmi çarpı iki bin sekiz yüz altmış sekiz ve dört yüz altmış P P I piksel yoğunluğu ile her detayı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ayrıca yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı, hem akıcı bir kullanım hem de oyunlarda mükemmel bir performans sağlıyor. on dokuz beş dokuz ekran oranı, bu devasa ekranın kullanımını oldukça rahat hale getirirken, yüz on beş nokta yetmiş altı centimetre ekran alanı ile içerikleri büyük bir keyifle izleyebilirsiniz. Telefonun titanyum çerçevesi ve cam arka yüzeyi, şıklığı ve dayanıklılığı bir araya getiriyor. Kamera performansı. Bu cihazın kamera özellikleri gerçekten üst düzey. kırk sekiz megapiksellik ana kamerası, Sensor Shift O I S ile sabit görüntüler çekmenize olanak tanıyor. on iki megapiksellik periskop telefoto kamerası ise f iki, sekiz diyafram açıklığıyla uzak çekimlerde bile net sonuçlar veriyor. Ekstra geniş açı ve makro çekim özellikli üçüncü arka kamerada kırk sekiz megapiksellik çözünürlükte her sahneyi mükemmel bir şekilde yakalıyor. Portre modu, H D R ve yapay zeka sahne algılama gibi özelliklerle fotoğraf çekim deneyiminizi üst seviyeye çıkaracaksınız. Ön tarafta ise on iki megapiksellik bir kamera bulunuyor. Ultra H D dört K videoları altmış F P S ile kaydedebilirsiniz. Performans ve işlemci. Performans söz konusu olduğunda, iPhone on altı Pro Max'in kalbinde Apple'ın yeni A on sekiz Pro chipseti bulunuyor. üç N M üretim teknolojisiyle tasarlanan bu işlemci, altı çekirdekli C P U ve altı X Apple G P U ile hem uygulamalarda hem de oyunlarda inanılmaz bir hız sunuyor. iki yüz elli altı gigabayt depolama kapasitesiyle geniş bir alan sunarken, altmış dört bit işlemci mimarisi sayesinde cihaz her türlü görevde maksimum verim sağlıyor. Bu, şu ana kadar gördüğümüz en güçlü iPhone. Batarya ve şarj özellikleri. iPhone on altı Pro Maximum, batarya konusunda da oldukça iddialı. U S B Type-C ile hızlı şarj olanağı sunarken, on beş watt kablosuz hızlı şarj ve yirmi beş watt MagSafe ile kablosuz şarj seçenekleri mevcut.
Lityum-iyon batarya teknolojisi sayesinde cihaz, yoğun kullanımda bile günü rahatlıkla çıkarabiliyor. Sonuç Sonuç olarak, iPhone on altı Pro Maximum, hem donanım hem de yazılım anlamında sınıfının en iyisi. Göz alıcı ekranı, mükemmel kamera performansı ve güçlü işlemcisiyle en üst düzeyde bir kullanıcı deneyimi sunuyor. Yeni videolarla karşınızda olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.